Merhabalar, ben Alper Şahin, 23 yaşındayım. Orman mühendisliği okuyorum, 6. senem, biraz fazla uzattım. Ama olsun, mezun olacağım yakında. Aynı zamanda da elektro gitar çalıyorum burada profesyonel olarak. Yaklaşık 2-3 senedir düzenli olarak sahne yapıyorum. Sahne yaparak geçimimi sürdürüyorum. Müzisyenlikten sürdürüyorum daha doğrusu. Ama işte hepimizin bildiği gibi bu koronavirüs sürecinde bu geçimimizi artık sürdürememeye başladık. Çünkü çok ani bir kararla ertesi gün kapatılacak şekilde her yer kapatıldı. Kimi arkadaşın enstrümanları içeride kaldı, ne bileyim. Kimisi bu gelecek planlardaki sahneleri için onlara güvenerek borç harç yapıp ondan sonra bu borcun harcın içinde kaldılar. Yani hepimiz için kötü bir süreç oldu. Kesinlikle <clears throat> iyi yönetildiğini söyleyemem. En azından bizim gibi eğlence sektöründe uğraşan, geçimini bundan sağlayan arkadaşlarım adına. Çünkü sadece müzisyenler olarak değil, müzisyenlerin bulunduğu yerlerdeki diğer çalışan arkadaşlar, ışıkçıları, roadileri, ne bileyim o mekanın garsonları vesaire de hepsi genel olarak işsiz kaldılar. Bu sebepten kaynaklı yanında birikmiş olmayan biraz sıkıntıya düştü bu süreçte. Hatta biraz değil, bayağı sıkıntıya düştü. Olayı küçültmeye gerek yok. Nasıl daha iyi olabilirdi? Biraz daha desteğimiz olması beni mutlu ederdi. Nasıl bir desteğimiz? Yani kredi çıkması için bekledik. Ne bileyim işte uzun bir süre ne olacağı belli olmadan bekledik. Şu an hala bekliyoruz çünkü şu anda hala biz düzenli bir şekilde sahne yapamıyoruz. Yani eski randımanında değil sahneler. Çünkü insanlara genel olarak bir kısıtlama artık verilmiyor. Yani dışarıda maskesiz gezene veya maskesiz oturanlara sağda solda bir şey denilmezken saat 12'den sonra müzik yasağı, ne bileyim bazı barlarda hala program yapılmaması, hatta açılmaması, benim şu an çaldığım barlardan bir tanesi hala kapalı olarak devam ediyor. Ve hem işletme sahibi için hem oraya gelen müzisyenler için bu eksi bir durum. Ama bu durumla kim ilgilenecek, nasıl ilgilenecek, nasıl ilgilenilmeli? Sonuç olarak turistik bölgelerdeki barlar, beachler, her yer gayet canlı geçti. Ama biz bu canlılığı sağlayamadık.
Çünkü izin verilmedi. O sebepten kaynaklı bu çevrede biraz sıkıntı çekiyoruz. Ama yakın bir zamanda da keşke bir tarih verilse bize veya işte şu zaman açılacak, şöyle olacak, böyle olacak dense. Çünkü şu an benim bulunduğum şehirde en işlek meydanında kermes var. Millet içeride horon çekebiliyor. Ve her yere dükkanlar kuruldu açık alana ama herkes böyle olduktan sonra ne anlamı var? Ben işin burasını anlayamıyorum. Yani kimse anlayamıyor eminim ama oraya gidenler rahat rahat <laughs> eğlenip gidebilirken bizim tarafa gelenler gelmeye çekiniyor. Çünkü hala müşteri kısıtlaması var ve bu müşteri kısıtlaması insanları haliyle biraz daha düşürüyor. Çünkü niye burada kısıtlama var? En basitinden. Hani orada yok, niye burada var? Biz buraya o zaman gelmeyelim. Hani kafeler demek ki buralardan daha sağlıksızmış gibi bir insanların aklında bir şeyler oluyor. Ama iş sadece kafelerden de ibaret değil. Dediğim gibi müzik yapılabilen veya müzik olarak da bahsettim. Ben müzisyen olduğum için böyle anlattım ama tiyatrocu arkadaşlarım var. Tiyatroları hala tam verimli anlamıyla yapamıyorlar. Bazı yapabilenler vardır belki, bilmiyorum ama benim çevremdeki tanıdıklarım yapamıyor. Veya diğer sanat alanlarıyla uğraşanlar ne durumda bilmiyorum açıkçası. Ben daha çok müzikten paramı kazandığım için o kısımları biliyorum. Ama dediğim gibi işin bir tarafı böyleyken bir tarafı bu kadar kara olması kesinlikle bence yanlış bir politika. Ama azınlıkta olduğumuz için ve ses çıkarabileceğimiz de çok bir şey olmadığı için kendi aramızda cebelleşiyoruz burada. Bu yüzden de kendi başımıza bir insanlara tepki vermektense böyle bir projeye girdik. Yani ben en azından bunun için girdim. Diğer arkadaşlarım da eminim ki bunun için girmiştir. Bu sebepten kaynaklı biraz daha işin bu tarafına tepki getirmek istiyorum. Çünkü bu süreç yönetiminde hani bu kötü, kötü zaman süreç yönetimi değil, krizi fırsata çevirenler çok fazla oldu. Ama bizim fırsata çevirebileceğimiz hiçbir iş alanımız yok şu an. O sebepten kaynaklı mutlaka sanatçı ve sanata karşı bazı iyileştirmeler yapılmasını istiyoruz tüm arkadaşlarımız olarak. Nasıl yapılır bilmiyorum. Bilsem yönetici olurdum, politikacı olurdum. Yani nasıl daha sağlıklı bir sonuç olur bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Yöneticilerimiz, politikacılarımız lütfen biraz daha eşit davransın insanlara karşı, meslek gruplarına karşı. En azından sanata bu kadar yüklenmeyelim.
Daha ılımlı davranalım. Biz de insanız, biz de bir şekilde hayatımızı sürdürmemiz gerekiyor. Bizim de para kazanmamız gerekiyor ve tabii ki de insanlarımızın, toplumumuzun sağlığı, dünyadaki herkesin sağlığı çok daha önemliyken bizim burada diğerlerinden bir farkımız olmadığı için bizim de para kazanmamız gerekiyor. Buna yönelik düzenlemeler yapılırsa çok daha mutlu oluruz. Tüm arkadaşlarımız adına konuşuyorum. Onun dışında başka diyebileceğim bir şey yok. Bu projeye katıldığım için mutluyum. Umarım başkalarına ulaştırabiliriz. Teşekkürler.